Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Facebook nasıl e, kilitlenir, çalınır size onu göstereceğim. İlk önce buradan kendinize çalacağınız kişiyi seçin. Ben buraya arkadaşlarımdan birini seçiyorum. Onun masa üstüne geliniz. Sonra hakkında bölümüne gelin. İletişim, iletişim yerine gelin ve A H S D işte bunu kopyalayın e-postasını ve Face'ten çıkın. Sonra kendi e-postasını silin. Şifreni unuttun. Şifreni mi unuttun? Tuşuna basın ve kopyalayın. Sonra burada bunlara artık erişimin yok mu tuşuna basınız. Buradan kendi kullanmadığınız e-postayı yazınız. Sonra birinci sınıf öğretmeninin soyadı neydi? Bunu bilirseniz hesap sizindir arkadaşlar. Biz bakalım. Şu ee, Yaşar. Yaşar mı yazacağız? İşte bunu bilirsiniz. Ee, buradan da yeni bir şifreyi seç deyip Facebook'ta sizin olabiliyor. Ee, evet arkadaşlar, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.